Kolay gelsin. Hazır mıyız?
Tabii ki istemediğimiz bir sonuç, beklemediğimiz bir sonuç diyebiliriz. Maça da çok iyi başladığımızı söyleyemeyiz ki maçın başında çok uzaktan yediğimiz bir gol. Sonrasında tabii ki hemen arkasından yediğimiz ikinci gol. Oyunun ilk yarısında tamamen oyundan düşürdüğünü söyleyebiliriz takımımızı. İkinci yarıya çıktığımızda da biraz daha oyuncu değişiklikleriyle daha istekli, daha arzulu, daha coşkulu başladık. Daha önde aslında baskının şiddetini değiştirdik diyebilirim, şeklini değiştirdik diyebilirim. 2-1'i yakaladık. Sonra belki bir pozisyonda da 2-2 yakalama şansımız vardı. Ancak ondan sonrasında yediğimiz 3. gol ve oyundan tamamen düştüğümüzü söyleyebilirim. Tabii bu oyuncuların bireysel hatası olacak. Çünkü çok fazla genç oyuncuyla oynamaya çalışıyoruz. Aslında baktığınızda oynayan oyuncular geneli, ancak şunu söyleyebilirim. Oyuncu genelinde oyunun ve ligin tamamında çok fazla oyuncu değişikliği yapma şansımız olmuyor. Çünkü kadro derinliği açısından ciddi bir problemimiz olduğunu hepimiz biliyoruz zaten. Biz de dediğim gibi bu kendi kadro yapımızın avantajını yaşadık. Ancak tabii sonlarında da ligin bunu tamamına yayma şansınız çok fazla olmuyor maalesef. Ama bu mücadeleyi de sonuna kadar veren kendi oyuncularıma da teşekkür ediyorum buradan. Gerçekten çok mücadele ettiler buraya gelene kadar. Hani lig başında ligin en az bütçeli iki takımından bir tanesi olarak baktığımızda bunu söylüyorum ama özellikle çünkü dışarıdan baktığın zaman yapılan işlerin kolay olduğu gözüküyor belki de. Öyle değerlendiriliyor. Ancak tabii ki de resmin tamamını görmek lazım. Dediğim gibi çok küçük, yani küçük bütçelere kurulan bu takımda ligin başında söyleseler de herhalde 5 hafta kala 4 hafta kala 49 puan olacak. Birçok kişi inanmazdı diye tahmin ediyorum. Ancak tabii ki de bu puanı yakaladıkları için, bu mücadeleyi verdikleri için öncelikle oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Evet, bugün çok iyi oynamadık. Hak eden takım Başakşehir'di zaten, kazandı. Onları da tebrik ediyorum. Ama ligin geneline baktığımızda tekrar oyuncularımı kutluyorum, tebrik ediyorum.